Vücudumuzda kalpten çıkan ana atar damarımız aortadır. Aorta vücutta izlediği bölgelerde kollarımıza, bacaklarımıza, iç organlarımıza, beynimize bir takım yan dallar verir. Bu yan dallara biz periferik damarlar, periferik atar damarlar olarak isimlendiririz. Bu atar damarlarda kan akışını herhangi bir şekilde kısmi olarak engelleyen ya da tamamen kan akışını bozan durumlara periferik damar hastalıkları adı verilmektedir. Asıl neden temel olarak aterosklerozdur. Bunun yanında çeşitli damar yaralanmaları, enfeksiyöz durumlar, bağ dokusu hastalıkları gibi faktörler de ateroskleroz oluşumunu hızlandırabilir. Hastadan hastaya aterosklerozun gelişmesi, oluşma yeri, oluşma şekli, nasıl başlayacağı farklıdır. Temel olarak orta yaşlı erkeklerde görülmekle birlikte kadınları da tutan bir hastalıktır. Ortalama elli elli beş yaşındaki bir erkek hastada herhangi bir şikayet vermeden damar hastalığı, damar sertliği görülme olasılığı yüzde beş ile on beş civarındadır.